Şehit annesi olarak çok gururluyum, çok şeyim. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Ne bileyim o onun gururuyla hiçbir zaman için anlatılmaz da. Şehitimiz Şırnak Uludere Andaz'da oldu. İlk o şeyi, son konuşmamız, yatsın namazını kıldım. Telefon etti. Telefonum çaldı. Telefon namaz kılıyordum. Telefonumu aradılar. Şey, başka birisi açtı yanımda. Ahmet sen misin? Evet benim Gül abla dedi. Halam kızı vardı. Annem dedi. Annem dedi. Annen namaz kılıyor dedi. O zaman dedi tamam Gül abla ne yapıyorsunuz? İyilik rahatlık dedi. Annen selam ver, annen selam verdi, vereyim mi? Ver dedi. Verdi. Anne dedi düğün, düğün, he, düğün çalıyor dedi. Ümid'in düğünü dedi. Anneme dedi söyle dedi. Elini hızlı tutsun. Benim de bayrağımı diksin ben varana kadar dedi. Şu daha ortalık yeni, on beş Temmuz şeyi yeni geçmişti. Keşke vurmayaydın. Ortalık dedim sakinleşsin öyle şey. Anne dedi ölüm her yerde vardır dedi. Oraya varsam dedi ayağım taşa değse dedi. Orada da ölebilirim vadem yettiyse dedi. Burada olursa dedi kız dedi en azından dedi, şehit oldum dedi. Kendinin de biraz dilinden şeydi. Dilinde pelteklik vardı. En azından şehit oldum dedi. Hayırlısı oğlum dedim. Öyle güldük, şakalaştık. Konuştum. Keşke de kapamayaydım o telefonu, sabaha kadar konuşaydım. Sabaha kadar konuşaydım. Kapadım. Öyle olacağını da bilmedim oğlum dedim. Uykusuzluğuna dayanamam dedim. Boş ver gırgırı dedim. Yat dedim. Sabah nöbete gidecek misin? Yat uyu dedim. Neyse o yattı. Öyle kapadık. Vedalaşıyordum. Herkes aramış yine. Durdum namaza. Ya şey, sünneti kıldım. Farzı kılacaktım. Bir yalak koptu millete. Allah Allah dedim, damatına dedim. Oğla gelin dedim şeye gitmişti. Dış çekime o mu kaza yaptı dedim. Namazı selam verdim, nasıl verdiğimi bilmiyorum. Artık beni bir titretme tuttu. Geri selam verdikten geri geri kalktım. Ne oldu dedim. Kimse bir şey söylemiyor. Bir şey yok, bir şey yok. Ya söylensene bir şey yok diyorsunuz dedim. Döller kaza yapıp, kardeşim kaza yapıp dedim. Ben o yanına gidiyorum. Millet arkamdan gelir, hiç haberim yok. Kardeşimin hanımı söyledi o. Ergüzel abla gel dedi. Kimse bir şey söylemiyor. Ben söyleyeyim. Ne söyleyeceksin Meliha söylesene. Ahmet dedi vurulmuş. Ne Ahmet'i kız dedim. Ne konuşuyorsun dedim. Ahmet senin oğlan Ahmet şehit olmuş dedi. O zamana kadar işte. O oldu şeyimiz. Bir yol bağırdım. Sade dedi ki anne dedi. Günüm ne kadar kaldı biliyor musun dedi. Oğlum iki aya düştü dedim. Anne altmış beş günüm kaldı dedi. Bundan gerisini dedi artık dedi sen say dedi. Ben saymayacağım dedi. Günümü sayacaksın dedi. Tamam oğlum sayarım dedim. altmış beş günü yirmi dört saatte sürdürmedi.
O kadarlık şeyledim. Ha. Öyle mi şeylendi. Allah'ım mekanını cennet etsin, kurban oldum. Allah orada doyursun, burada doymadı, orada doyursun. Devlete, millete de ziyan zayan vermesin. O kadar.
Bu hafta e, Şehitler Haftası. E, şehit ailesi, şehit abisi ve bir depremzede olarak e, Aile Bakanlığı'na teşekkür ederim. Bize böyle bir e, destek sunduğu için psikolog yönünden. E, şehit ailesi olmak bir ayrıcalıktır. Şehit ailesi, e, şehit ailesi kimliğini taşımak e, şeref verici bir şey, gurur verici bir şey. Gurur duyuyoruz. Allah devletimizden razı olsun. Devletimiz, milletimiz var olsun. Biz bu vatanı seven insanız. E, kardeşimiz şehit oldu. Şehitlik ona nasip oldu. E, kardeşim Ahmet Suna iki bin on altı yılında e, darbeden yirmi beş gün sonra e, roket atarlı saldırıya maruz kaldılar. Nöbet yerine intikal esnasında. Mekanı cennet olsun. E, biz çok seviyorduk. Kendisini de kıskanıyorum. E, yani hem şehit oldu, onun için kıskanıyorum. Hem de arkasından o kadar çok Kur'an-ı Kerim hatmi, tevhid hatmi okundu ki o zamanki cümlem şuydu. Dedim ben ölsem arkamdan bu kadar hatim okunmazdı dedim. Onun için de ayrı bir mutluyum. Mekanları cennet olsun. Şehitlerimiz var olsun. Şehit ailelerine hepsiyle gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.